Ebu Suud Efendi tarafından kıldırıldı ve Süleymaniye Camii haziresine defnedildi. Sultan Süleyman ile Hürrem Sultan birbirlerine büyük bir sevgiyle bağlıydı. Kanuni şiirlerinde eşine olan aşkını içten ve samimi bir şekilde dile getirmiş, kendisine benim İstanbul'um, benim Karaman'ım, benim Bağdat'ım, benim Horasan'ım şeklinde hitap ederek onun ülkeler kadar değerli olduğunu ifade etmişti. Hürrem Sultan'ın mezarı üzerine eşi Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a büyük bir türbe yaptırılmıştır. Sundurmalı girişiyle sekizgen planlı olan türbe 16. yüzyıl için daha karakteristik bir kütle ve cephe tasarımı ortaya koyar. Kubbe altında silindirik dönüş yapan kasnak üzerindeki Celi Sülüs ayet kitabesiyle farklılık gösteren yapıda alt sıra pencerelerdeki demir parmaklık, üstte sivri kemerli fil gözü dışlıklar ve taş profiller olgun bir üslubu tamamlayan unsurlardır. İç mekanda pencerelerle mukarnaslı nişlerin alternatif sıralandığı alt kesim, kitabe ve bitki süslemeleriyle dönemin zengin çinilerini sergiler. Kündekâri tekniğiyle yapılmış olan kapı ve pencere kanatları ağaç işçiliğinin en nefis örneklerindendir.